Merhaba arkadaşlar. İsim neydi?
Özge.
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 Bugün Özge Hanım'a kaş piercingi yapacağız. Daha öncesinden vardı.
Hı hı.
Kapanmış. Şimdi yeniden kaybettiği kaş piercingine geri kavuşacağız. Doğru mudur?
Aynen.
Tamamdır. Bitti. Özge yaş kaç?
19. Hı hı.
19. Güzel. Anlat bakalım hayat nasıl gidiyor?
Güzel. İyi gidiyor.
Vallahi.
Evet. <chuckles>
Böyle cevaplar alınca güzel oluyor. Birazcık kanaman oldu.
Hı hı.
Kansızlığın var mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kaş piercinginde kanama olabilir. Bu kişiden kişiye göre değişir.
Hı hı.
Kanamayacak diye bir şey yok. Kanayacak diye bir şey de yok. Yani birçok kişi şimdi şey yapıyor, tamam mı? Acaba kanayacak mı, kanamayacak mı, nasıl olacak gibilerinden düşünüyor. Bu büyük bir ihtimal kansızlıkla alakalı bir durum. Bir de bu ikinci işlemimiz ya.
Hı hı.
Onun altında ödem de olmuş olabilir.
Büyük ihtimalle.
Bir güzelce temizleyelim yerini. Acı falan oldu mu?
Yok acımadı. Zaten alışıktım ya ilkinden.
Ha.
İlki de hiç acımamıştı.
Tamamdır. Şimdi bu kanama yaptı ya, hafif hafif diplerinde kan kuruyup kalabilir.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Böyle kulak çubuğuyla güzelce diplerini temizlersin.
Tamam. Aynen.
O kan kuruması orada kalmasın ki eğer kalırsa enfeksiyona sebep olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Biraz elletmemeye özen göster.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kanlı bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.